Türk SİHA'ları PKK avında. Teröristlere büyük darbe vuruldu. Yunan medyasından çarpıcı iddia. Hakan Fidan devreye giriyor. Türkiye ile saldırmazlık anlaşması yapılacak. Batı Trakya Türklerinden Miçotakis'e sert yanıt. Biz Türk oğlu Türküz. Kırgızistan'da darbe girişimi. Asker ve bürokratlar gözaltında. Hakan Fidan'a davet. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Türkiye sınırından PKK'lı teröristleri kazımaya devam ediyor. Türk SİHA'ları teröristleri saklandığı inlerinde bulup etkisiz hale getiriyor. Son olarak Türk SİHA'ları Membiç batısındaki Arima kasabasında PKK'lı teröristleri taşıyan bir aracı vurdu. Operasyonda Aslan Alkan isimli terör örgütü sözde komutanı etkisiz hale getirildi. Terör örgütü PKK elebaşlarından Salih Müslim yayınladığı bir videoda itiraf niteliğinde açıklamalar yapmıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin kuzeyinde devam eden operasyonlarına vurgu yapan terörist başı, son zamanlarda Halep'in kuzeyinde, Azez'de, Afrin'de falan çok yoğun saldırılar var. Dronlar da zaten hep üstümüzde dolaşıyor ifadelerini kullanmıştı. 10 milyonluk kırmızı listede aranan Salih Müslim, geçtiğimiz yılda hava harekatıyla çok sayıda örgüt yöneticisinin öldürüldüğünü söylemişti. Örgütün SİHA, İHA ve dronlara karşı yalnız bırakıldığını söyleyen Salih Müslim, ne ABD ne de Rusya bizim için Türkiye'yi karşısına alamaz demişti. Yunanistan'da televizyon programında eski Dışişleri Bakanı Panos Panagiotopoulos'la konuşan Estia gazetesi direktörü Manolis Kottakis'e göre Yunanistan'daki seçimlerden sonra devreye girecek olan Türkiye ile gizli bir anlaşma planı var. Muhtemelen Hakan Fidan ve yeni Yunan Dışişleri Bakanı'nın üstleneceği plan, Türkiye'ye Ege'de koridorlar vermek ve saldırmazlık anlaşması karşılığında Yunanistan'ın Türkiye'ye tolerans göstererek kıta sahanlığından feragat edecek. Yunanistan'da yayınlanan Simerini gazetesi bu planı Ege'de çifte çözüm modeli olarak tanımladı. Simerini gazetesinde Giannos Haralampidis tarafından kaleme alınan makalede Türkiye'nin Ege'de hakimiyet sağlayacağını ve Mavi Vatan'a kolayca ulaşabileceği ileri sürülüyor. Makalede aynen şu ifadeler kullanılıyor. 1. Ege'de Türkiye'ye koridor oluşturmak için Yunanistan çeşitli yerlerde havada ve denizde 12 mil hakkından feragat etmekte, bazı yerlerde 6 milde kalırken bazı yerlerde 7, 8 veya 9 mile ulaşmaktadır. 2. Yunanistan-Türkiye arasında saldırmazlık paktı planlanmaktadır. 3. Türk Ege ordusu karadan yaklaşık 250 kilometre içeri kaydırılacak adalarda askerden arındırılacaktır. Bir bakıma böyle bir model kulağa hoş geliyor ve Kıbrıs sorununun çözümü için bile yol açmaktadır. Ama konuları başından ele alalım. Böyle bir anlaşmanın hem Yunanistan hem de Güney Kıbrıs için hem hukuki hem jeopolitik hem de güvenlik açısından ne anlama gelebileceğini görelim. Ama bir şey daha var. Mavi Vatan politikasının ve genel olarak Türkiye revizyonist politikasının uygulanmasına yönelik bir adım mı, değil mi? Bu bağlamda aşağıdakilere dikkat çekiyoruz. Birincisi, uluslararası deniz hukuku temeline göre egemenlik haklarının bir kısmını kaybeden Türkiye değil, Yunanistan'dır. Dolayısıyla Ege'de müşterek mülkiyet koşulları yaratılmakta ve Ankara'nın uzun bir kıyı şeridine sahip olduğu için daha fazla hakka sahip olduğu algısı kabul edilmektedir.
İkincisi Türk donanması. Ege kıyısı şeridinde ve ötesinde sıkışıp kalacak çünkü Yunan adaları var. Yani örneğin Türk donanması harekat için yola çıkar çıkmaz Yunan adalarında bulunan silah sistemlerinin sıcak karşılamasıyla karşı karşıya kalacak. Bu nedenle deniz koridorları verilse bile adalar askerden arındırılmalı ki Türkiye kendini güvende hissetsin. Türkiye, Semadirek, Midilli, Bozbaba ve Sakız adaları nedeniyle Çanakkale Boğazı'ndan çıkamaz. Kapılar kapalı. Türkiye'nin iddia ettiği gibi adalar askerden arındırılmadıkça, burada haritada da görüldüğü gibi Ege'deki adaların ilk savunma bölgesi karşımızda. İkinci adalar bölgesi adaların yoğunluğuyla karakterize edilir ve Türk filosu için gerçek bir mayın tarlası oluşturmaktadır. Mayın temizliği ancak koridorların Yunanistan tarafından Türkiye'ye verilmesi ve adaların askerden arındırılması durumunda yapılabilir. Böylece Türkiye doğudan batıya rahat hareket edebilecektir. Yunanistan'ın iki geçidi kontrol etmesi nedeniyle Ege'ye güneyden giremez. Biri Girit'ten Kerpe'ye, ikincisi Kerpe'den Rodos'a kadar uzanıyor. Bu adaların askerden arındırılması Türkiye'ye Ege'nin kapılarını aralayacak ve Türkiye güneyden Orta ve Kuzey Ege'ye geçebilecektir. Genel senaryoya ve sonunda ne olacağına bakarsak aşağıdaki sonuca varıyoruz. Türkiye Ege'ye kuzeyden ve güneyden girip çıkabilecek, doğudan batıya serbestçe hareket edebilecek ve Mavi Vatan'ın planlamasını Kıbrıs'tan İskenderiye'ye kadar birleştirecek. Türk birlikleri kıyıdan Türkiye'nin içlerine 250 kilometre geri kaydırılsa bile imkansız olmasa da son derece zor olacak olan Yunan kuvvetlerinin aksine kısa sürede en fazla 2 gün içinde tank, top, uçak savar ve benzeri taşıyarak adalara geri dönmeleri mümkün olacaktır. Türkiye bugün sahip olmadığı stratejik derinliği kazanıyor ve 25. meridyene ulaşacak. Yunanistan adalardaki ilk savunma hattını kaybetmekle kalmıyor. Aynı zamanda Türk donanmasına verilecek deniz yolları ile birlikte Yunanistan ana karasının dışına da ulaşıyor. Adalarda yaşayanlar için güvensizlik koşulları yaratılıyor. Çünkü Türk ordusu kısa sürede hareket edebiliyor. Yunan ordusu vardığında ise gelmeyi başarırsa oyun bitmiş olacak. Bu koşullar altında Türkiye revizyonist politikasını uygulamaya devam etmektedir. Yani Yunanistan'la hukuki, jeopolitik ve stratejik ilişkilerin değişmesi, bu da Mavi Vatan'ın gerçekleşmesine yönelik yeni bir adımdan başka bir şey değildir. Aynı zamanda Yunanistan'ın Ege'deki savunması zayıfladığı için Kıbrıs'ın savunması daha da zayıflıyor. Neden? Yunanistan Kıbrıs'ın ötesinde yeni zayıf nokta topukları edindiği için. Çünkü bugün sahip olduğu tüm savunma avantajlarını kaybettiği için. Peki Kıbrıs işgal altındayken Yunanistan Türkiye ile nasıl saldırmazlık paktı imzalayacak? Yoksa Papadopoulos diktatörlüğü dönemindeki gibi anavatan aradıkları çözümü bize mi dayatacak? Türkiye bir yandan müzakerelerin temelini eşit egemenliğe sahip iki devlet olarak görüyor, diğer yandan Ankara bir adım ileri atarak siyasi eşitliğe sahip iki eşit kurucu devlet şeklindeki önceki Türk konumunu benimsiyor. Hem Ege'yi hem de Kıbrıs'ı ilgilendiren böyle bir formülün öne çıkan iki unsuru olacaktır. Birincisi çözüm kelimesi ve ikincisi saldırmazlık paktına yapılan atıf.
Neden Kıbrıs'a da uzanmasınlar? Ama bu iki güzel kurdele ve terminoloji paketinin içinde gizli bombalar olacak ki sık sık bahsettiğimiz gibi Ankara onların arzularını yerine getirmesek bir sonraki patlamanın nerede ve nasıl olacağını belirleyerek adalar veya Kıbrıs'ta saat mekanizmasını kurabilecek. Harita Ege'deki durumu ve egemenlik haklarından bir kısmının feragat edilmesi ve adaların askerden arındırılması yoluyla Türkiye'ye verilebilecek deniz koridorları aracılığıyla kapılarının Türkiye'ye nasıl açılacağını ortaya koyuyor. Sarı renkle Ankara'nın egemenliğine itiraz ettiği adalar ve yeşil renkle askerden arındırıldığını iddia ettiği adalar gösteriliyor. Siyahla gösterilen 3 önemli bölge var. Yunanistan C bölgesini kaybederse Ege'nin kapıları güneyden Türkiye'ye açılıyor. B bölgesini kaybederse Ege mayından arındırılır ve Türkiye doğudan batıya hareket edebilir. Ve A bölgesini kaybederse Türkiye sorunsuz bir şekilde kuzeyden Ege'ye girer ifadelerini kullandı. Başbakan Miçotakis seçimlerde kazanamadığı tek bölge olan Batı Trakya'nın Gümülcine kenti için Türkiye'yi suçladı. Miçotakis, Prototema gazetesinde dün yayınlanan röportajında Türkiye'nin Gümülcine Başkonsolosluğu'nun Rodop'taki Siriza milletvekili adayı Özgür Ferhat lehine müdahalede bulunduğunu ileri sürdü. Bununla da hızını alamayan Miçotakis, bir kez daha Batı Trakya Türk azınlığına uydurmaca kimlik yakıştırarak Yunan Müslümanlar olarak adlandırıldı. Miçotakis söylemlerinde Yunan Müslümanlar Hristiyan hemşerileriyle eşit fırsatlara sahip olduklarını hissetmeli ve bunun için gereken her şeyi yapıyoruz. Ancak bazıları onları Yunanistan'da sorun yaratmak için kaldıraç olarak görmek istiyor. Bu nedenle bazı partilerin tercihlerinde çok daha dikkatli olmaları gerekirdi, dedi. Batı Trakya Türkleri için Yunan Müslümanlar ifadesini kullanan Miçotakis'e Batı Trakya Merkezli Birlik Gazetesi yazarı İlhan Tahsin, Yunan basınında da gündem olan şu sözlerle cevap verdi. Buradan bir kez daha Sayın Miçotakis'i hatırlatıyoruz. Biz Yunan Müslümanlar değiliz. Yunanlı olup da Müslüman olanlar tabii ki de var. Ama onlar biz değiliz. Burada sapla samanı karıştırmamak gerekir. Kaldı ki Yunanistan'da bir deyim vardır. Oldukça yaygındır ve geçerlidir. Bunun da temeli kiliseye bağlıdır. Bu da şunu der: Yunan olunmaz, Yunan da olur. Biz Batı Trakya'da Türk oğlu Türk doğduğumuza göre Yunanlı olamayız. Zaten Yunanlı da değiliz. Bizler bu ülkenin vatandaşlarıyız. Dinimiz İslam, ırkımız da Türktür. Batı Trakya'da asırlarca yaşayan bir azınlık fertlerinin dini İslam'dır. Irkları da Türk oğlu Türktür. Bu gerçeği ne bir yasa ne bir kalem ve zihniyet asla değiştiremez. Ya kabul edeceksiniz ya kabul edeceksiniz. Aksi halde Yunanistan'da medeniyetten, demokrasiden ve insan haklarından asla bahsedemezsiniz. Epir bölgesinde yaşayanlar Yunan da, İstanbul'da yaşayanlar Rum da, biz Batı Trakya'da yaşayanların Türklüğünü neden kabul etmiyorsunuz, edemiyorsunuz? Sadece dini kimlik üzerinden gitmeye çalışıyorsunuz. Bu kafayla bu ülke asla demokratik ve insan haklarına saygın bir ülke sınıfında olamaz. Ayrımcılığı körükleyen bir sistem çökmeye mahkumdur. Değişin Sayın Miçotakis. Tam fırsat ki sürekli değişimden bahsediyorsunuz. Ya değişin ya da azınlığa kimlik aramayı yakıştırmayı terk ediniz. Biz Türk doğduk, Türk olarak ölürüz ifadelerini kullandı. Yunan medyası haberle ilgili olarak Türkler Lozan Antlaşması'nı ihlal ederek Türk olarak adlandırılmak isteyen Müslüman azınlığı hedef alan provokasyonlarına devam ediyor.
Trakya'daki Türk unsurunun istikrarlı bir şekilde güçlenmesi ve Türk propagandasına müsamaha gösterilmesi, Yunan liderliği tarafından öncelik verilmesi ve derhal ele alınması gereken konulardır. Osmanlı Türkleri kaç bin yıl geçerse geçsin değişmezler. Bu nedenle yapabileceğimiz tek şey kendimizi silahlandırmak ve meydan okuduğunda karşılık vermeyi beklemektir. Çünkü ulusu savunma Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin ve liderlerinin tek amacıdır ifadesini kullandı. Kırgızistan'da hükümete yönelik darbe planlayan bir gruba yönelik ülke genelinde operasyonlar başladı. 2021'de de darbe girişiminin engellendiği ülkeden ilk gelen bilgilere göre 110 asker ve bürokrat gözaltına alındı. Kırgızistan Devlet Ulusal Güvenlik Komitesi, ülkede darbe teşebbüsünde bulundukları tespit edilen şahıslara bugün eş zamanlı operasyon yürüttü. Ülkenin çeşitli bölgelerinde düzenlenen operasyonlarda darbeye katılması muhtemel olan kişiler gözaltına alındı. Kırgızistan'da haber servisleri artık Kırgızistan FETÖ'den temizleniyor diyerek operasyonun görüntülerini paylaştı. Edinilen bilgilere göre ülkede bir grup Japarov iktidarını devirmek üzere hazırlık yapıyordu. Kırgızistan güvenlik güçlerinin gözaltına aldığı şahıslar hakkında henüz ayrıntılı bilgi verilmedi. Ülkede olağanüstü hal ilan edildi. Operasyonlar sürüyor. Kırgızistan sık sık darbe girişimi ve halk hareketlerine sahne oluyor. 2021 yılında darbe planladığı şüphesiyle Kırgızistan Milletvekili Baktıbek Cetikenov gözaltına alınmış, protestolarla iktidarı ele geçirmeyi planlandığı ortaya çıkarılmış ve daha sonra gözaltına alınarak tutuklanmıştı. Öte yandan Kırgızistan Dışişleri Bakanı Ceenbek Kulubayev, Hakan Fidan'ı Türkiye Dışişleri Bakanı olarak atanmasından dolayı tebrik etti. Kulubayev, Hakan Fidan'la görüşmesinde şunları ifade etti. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı olarak atanmanızdan dolayı içtenlikle tebrik ediyor ve sevincimi ifade ediyorum. Mükemmel profesyonelliğiniz ve ülkenize hizmet etmeye olan bağlılığınızla Türkiye'nin diplomatik yolunu ve başarısını üst düzeye taşıyacağınıza ve Türkiye'nin 100. yıl projesinin uygulanmasına büyük katkı sağlayacağınıza inancım tamdır. Karşılıklı destek ruhu içinde Kırgızistan, Türkiye ikili stratejik ortaklığı ve dostluğu, işbirliğini daha da geliştirmeye her zaman hazır olduğumuzu bildirmek isterim. Bu bağlamda sizi uygun bir zamanda resmi bir ziyaretle Kırgızistan Cumhuriyeti'ni ziyaret etmeye davet ediyorum. Bu ziyaret çerçevesinde Ortak Stratejik Planlama Grubu'nun bir sonraki toplantısı yapılacak ve ülkelerimiz arasındaki ilişkilerimizi her yönüyle gözden geçirme fırsatı yaratılacaktır. Sayın Hakan Fidan Bey, bu vesileyle size yeni kamu hizmetinizde sağlık, başarı ve kardeş Türk halkına sağlık ve esenlik diliyorum, dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.